Selamlar. Bu videoyu bu kadar geciktirdiğim ve aynı zamanda görsel destek bulunduramadığım için sizden özür dilerim öncelikle. Şimdi bugün iki tane video çekeceğim. Yarın üniversite tercihlerinin son şeyi muhtemelen tercih edenlere ve artık seçmiş olanlar için hiçbir faydası olmayacak. En azından bundan sonraki seneler için arşivde bir videom dursun diye çekiyorum. Şimdi bugün K K T C yani Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti'nde bir üniversite okumak için o gerekli sebepler, yani neden yapalım? Hani seçiyoruz ama ne bekleyecek bizi? Bunlardan bahsettiğim ve aynı zamanda olumlu ve olumsuz yanlarından bahsettiğim bir video olacak. Şimdi Türklerin, biraz daha Türk gençlerinin <coughs> yaralı kısımlarına olan vergiler. Ka- Kıbrıs'ta vergiler az, gerçekten az. Bunlara en büyük bildiğimiz alkol gerçekten ucuz arkadaşlar. Ee, şimdi pahalandı. Ya ilk gittiğim kadar ucuz değil ama ben Kıbrıs'a ilk gittiğimde oda arkadaşım yirmi liraya otuz beş C L vodka alıp odaya geliyordu ve haftada bir alkol zehirlenmesi geçiriyordu. Ee, gerçekten alkol ucuz. Mekanlarda da ucuz, dışarıda da ucuz. Hani Türkiye'nin üçte bir, dörtte bir fiyatına genelde alkol fiyatları. Viskiler için dahil değil. Viskiler genelde Türkiye'ye yakın. Güvenli bir ülke. Şimdi bir ada olduğu için suç işleyen bir insanın kaçabileceği bir yer yok. Limanlar ve tek bir havalimanı var. Ee, gerçekten taşaklı birisi ise işler bu arada ama e, güvenli bir yer. Hani hırsızlık, yaralama tarzı şeyler çok az oluyor. Kavga çıktığı zaman yakalanırlarsa ki eğer, bakın yakalanırlarsa deport ediliyorlar. E, adadan dışarı atıyor ya da yüksek kefaret bedellerine çarptırılıyor. Türkiye'deki gibi birkaç sene süren mahkemeler değil, o anlık, anın sıcaklığıyla yaşanan mahkemeler var. Çok iyi bir noktası bu. Bir sürü yabancıyla tanışabilirsiniz. Ee, ben okulun Amerikan futbol takımındaydım. Umarım öyle kalırım. Seviyorum o takımı. Ee, Amerikan futbol takımındayım. Bizim takımımızda Afrika'nın çeşitli ülkelerinden siyahiler, Almanya'dan Alex diye bir arkadaşım vardı. Eski oyuncular, eski oyuncularımızdan bir tanesi Kazakistanlı ve Kazakistan milli takımının oyuncusu. Ee, onun harici Türkiye'nin farklı yerlerinden ve bu arada özellikle doğulu, yani doğudan gelen, Urfa, Hakkari tarafından gelen Kürtler de çok fazla adada, haberiniz olsun. Ee, Hatay'dan gelen insanlar çok fazla, Mersin'den gelenler çok fazla. Anlamadığım için de Balıkesir'den gelenler var. Onlarca diğer illerden fazla insanlarla tanışmadım ama özellikle bu saydıklarımdan fazlasıyla insanla karşılaştım. Ee, yabancı dilinizi gayet rahat geliştirir. Ruslar da var bu arada. Ee, onlar biraz daha Girne tarafındalar. Yabancı dilinizi çok rahat geliştirebileceğiniz bir yer. Yabancı arkadaş çevresi çok rahat edinebileceğiniz bir yer Kıbrıs.
Denizi gerçekten çok güzel. Hani böyle bir açıkçası ben e, denizi çok seven bir insandım çocukken. Muhtemelen oraya görsem kafayı yerdim. Yani biz Kıbrıs'a ilk girişimizde yük gemisinin yüzdüğü derinlikte ben tabanı görebiliyordum. Ee, şey olduğu için, adı olduğu için bazı sahiller derinleşmek bilmiyor. Gidiyorsunuz, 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 kıyıya bakıyorsunuz, insanlar nokta kadar ama daha diz kapaklarınızda sizin su. Ama gerçekten denizi çok temiz, bir tık soğuk ama çok güzel. Trafik adabı gerçekten yani çok güzel. Ben oraya motosikletle gittim bu sene. Ee, videolardan bir tanesi zaten var. Şimdi ambulans gelirken fermuar yöntemi denen herkes sağa ve sola, bu arada tersine akıyor trafik. Ne diyorduk? Fermuar yöntemi. Herkes işte o, bu ara trafik e, tersten İngiliz şeyine göre. E, düşüneyim bir saniye. Trafik sağdan akıyor. Evet. Zaten arabaların direksiyonları da tersten. Fark edeceksiniz gittiğiniz zaman. Trafik adabı gerçekten çok düzgün. Hani roundabout dedikleri göbekte göbeğe giren normalde zaten trafik kuralları böyledir ama Türkiye'de uygulayan göremedim. Yol hakkı her zaman için onda. Sivil şeylere, yayalara çok fazla yol veriliyor. Araçlar trafikte sıkışmasına birbirine yol veriyor. Ambulans gördükleri anda herkes fermuar yöntemini uyguluyor. Ambulans olağanüstü derecede hızlı gidebiliyor. Bu çok güzel yönlerden bir tanesi Kıbrıs'ın. Gezilecek tarihi yerleri gerçekten de bol bu arada. Ee, çok fazla tarihi yer var. Ufak ufak. Bu arada çok ekstrem bir tarihi, tarihi yer neresi var? Onlar gerçekten az. Hani ekstrem tarihi yerleri. Anıt tank var. İşte beş parmak dağlarından tankı çıkartmış birisi. Bir asker. Büyük bir başarı. Kapalı Maraş. Bu kadar. Ama onun harici mesela gidiyorsunuz. Sağda minik bir harabe var. Solda minik bir harabe var. Bir ileride konak var. Öbür tarafta başka bir han tarzı bir şey var. Eskiden kalma. Cami. Bu arada Mustafa Lala Paşa Camii var. Ee, Mustafa Lala Paşa Camii denine bakmayın. Arkadaşlar ben gittiğim zaman dedim aa ne kadar güzel bir kiliseymiş. Gemi biraz daha limana yanaştı. Minareyi fark ettim. Açıkçası orası kiliseye eklenmiş bir minare. Bu yönlerden hoşlanmıyorum. Yani eski insanların şu ankilerde de var. Birazcık karşı tarafın dini yapılarına saldırma ve onları devşirme hiç hoş değil. Ee, akaryakıt Türkiye'den birazcık daha ucuzdu. Bir zamanlar iyi bir zamlar patladığı zaman benzin Türkiye'de yirmi dört lirayken ben orada on altı liraya alıyordum. Ee, yakın bir zamana kadar birkaç liraya düşmüştü bu aradaki makas. Yalnız şöyle bir şey var. Akaryakıt ucuz diye iyi zannetmeyin. Kalitesi Türkiye'den daha düşük.
Halloween tarzı, e, Cadılar Bayramı tarzı etkinlikleri adamlar benimsemişler. E, sadece bu arada Halloween'da gördüm. Bunu Paskalya şeyinde falan görmedim. Belki de vardır, ben bilmiyorumdur. İşte biz gideri bir ay olmuştu. Kafaya ben kabak taktım. Üzerime kan falan sürdüm. Gittik hani partiledik. Ya şeylerdi. O tarz etkinlikleri var. Herkes bize fotoğraf çekilmişti. Benim kostüm gerçekten iyiydi. Bu tarzda şeylere açık insanlar. Zaten o kültür hani çünkü e, ben şey hatırlıyorum. Ben de fotoğraf çekilen ailelerden bir tanesi İsrailliydi. E, onlar vardı, Ruslar vardı, Almanlarla fotoğraf çekindim. Hani Londres dedikleri İngiliz şeylerle e, hem Kıbrıslı hem İngiliz vatandaşı olanlarla falan fotoğraf çekindim. Çoğunun ana dili Türkçe bile değildi. E, Araplar fazlasıyla var. Araplar falan da gelip fotoğraf çekilmişti. Her yerde pub, pub, club tarzı yerler var. Hani parti hiçbir zaman için bitmiyor. Mutlaka hani bir aktivite bulabilirsiniz. Mutlaka bir etkinlik, bir yani ufak çaplı bir konseptle yap- yapılmış bir parti tarzı bir şey bulabilirsiniz. Hiçbir şey bulamazsanız canlı müzikle bara gidersiniz. Mekanlarda alkol hani Türkiye'deki kadar söğüşlemiyorlar. Mesela mekanda bira on liraysa markette yedi lira falandır veya da belki fiyat değişmiştir, ilk zamanlar öyleydi de. Ee, yanlış hatırlamıyorsam en son zamanlarda bira on dört liraydı. Barda da yirmi dört mü? Yani üzerine on lira beş lira falan kar koyuyor adamlar. O konuda takdire şayan yönleri var. Ee, arabalar Türkiye'den gene vergi kısmından etkilendiğinden dolayı arabalar Türkiye'den çok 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 ucuz. Ya ben Türkiye'de bir milyon bir milyon iki yüz bin lira olan arabaları o zaman şeyde e, Kıbrıs'ta altı yüz bine beş yüz bine falan görmüştüm. Bir öğrenciyseniz hani Suzuki Swift alırsınız zaten muhtemelen. Bu arada orada inanılmaz derecede görmediğiniz arabaları göreceksiniz. Eski arabalardan göreceksiniz. Farklı modelleri göreceksiniz. Ee, bu hem iyi hem kötü. Kötü kısmıysa kötü videoda bahsedilecek. Yani bahsetmek istediğim kısım şu işte. Arabalar gerçekten ucuz. Hani bir öğrenciyseniz rahat rahat araba, araba alabilirsiniz. Ki hani ben e, korona döneminde birinci sınıf okudum. O zamanlar kendime araba bakıyordum. E, B M W X üç işte S U V bir aracı otuz bin liraya alabiliyordunuz o zaman. O zaman da dolar altı yedi lira civarı bir şeydi. E, şimdi onların da fiyatları değişti. Ama mesela Mazda R X sekiz var, Supra var arkadaşlarımda. Yani Mercedes zaten Mercedes G serisini hayatımda hiç bir yerde bu kadar fazla görmemiştim. Lamborghini tarzı şeyler, araç var, araç markaları, Mercedes, Maybach, ee, onun harici Mustang. İlk defa Mustang'i ben Kıbrıs'ta gördüm. Çok güzel bir drag kültürü var. Buna çok önem veriyorlar. E, off-road'ı çok seven insanlar, fazla bir arazileri olmasa da az olanı değerlendirmişler ve fazlasıyla off-road safari turlarına çıkıyorlar. Eğlenmeyi bilen ve hani sevecen insanlar, tanıştıktan ve ilk o soğukluk gittikten sonra yakın bir çevre edinirseniz sevebileceğiniz bir memleket.
Düşünüyorum, başka olumlu bir yönü yok galiba. Şimdi olumsuz videoya geçeceğiz. Bunlar çok daha fazla olacak bu arada, haberiniz olsun. Bu yalnızca şey kısmıydı. Ee, adayı hani iyi kısımlarıydı. Şimdi bir de olumsuz kısım var. Olumsuz kısımlar benim daha çok gözüme batıyordu. Çünkü Türkiye'deki bazı rahat şeyleri orada göremiyorum. Diğer videoyu izlemek isterseniz bundan sonra da onu yükleyeceğim. İyi günler.